Bugün sizlere iki bin yirmi üç yılında en iyi fiyat performans bilgisayarlarını tanıtacağım. Ülkemizdeki şartlardan ötürü her türlü ürünün fiyatları artmış durumda. Bu yüzden dolayı verdiğiniz fiyata değebilecek fiyat performans ürünlerini sizlere listeledik. Bütçenize en uygun olan bilgisayarı seçme konusunda daha fazla yardım ihtiyacınız olursa yorumlar kısmından veya açıklamalardaki iletişim kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Şimdi listemize geçelim. Birinci sırada Asus VivoBook on beş var. Asus VivoBook on beş Intel Core i beş on iki nesil işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile performans ve taşınabilirlik konusunda mükemmel bir deneyim sunuyor. İkinci sırada Acer Aspire beş var. Acer Aspire beş A M D Ryzen beş beş bin beş yüz seri işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile hem iş hem de eğlence için etkileyici bir performans sunuyor. Üçüncü sırada H P Pavilion on beş var. H P Pavilion on beş Intel Core i beş on iki nesil işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile uygun fiyatlı bir performans canavarı. Dördüncü sırada Dell Inspiron on beş var. Dell Inspiron on beş uzun pil ömrü ve sağlam tasarımıyla Intel Core i beş on iki nesil işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile dikkat çekiyor. Beşinci sırada Lenovo IdeaPad üç var. Lenovo IdeaPad üç, Intel Core i beş on iki nesil işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile hafif ve şık ve şık tasarımı bir araya getiriyor. Altıncı sırada Lenovo ThinkPad E beş var. Leno-, Lenovo ThinkPad E on beş iş odaklı bir tercih olarak Intel Core i beş on iki nesil işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile ön plana çıkıyor. yedinci sırada Asus TUF Gaming F on beş var. Asus TUF Gaming F on beş oyun tutkunları için mükemmel bir seçenek. Intel Core i beş on iki nesil işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile yüksek performans sunuyor. sekizinci sırada Acer Nitro beş var. Acer Nitro beş A M D Ryzen beş beş bin beş yüz seri işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile oyun deneyiminizi bir üst seviyeye taşıyor. dokuzuncu sırada H P Pavilion Gaming on beş var. H P Pavilion Gaming on beş, Intel Core i beş on iki nesil işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile uygun fiyatlı bir oyun canavarı. onuncu sırada Dell G on beş var. Dell G on beş Intel Core i beş on ikinci nesil işlemcisi, on beş nokta altı inç Full H D ekranı, sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt S S D depolama alanı ile dayanıklı tasarımı ve uzun pil ömrünü bir araya getiriyor. Bu bilgisayarlar farklı gereksinimlere ve bütçelere uygun seçenekler sunuyor. Umarım bu liste sizin için faydalı olmuştur. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.